Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödev yapacağız. Not, yüzümü göstermiyorum. O zaman başlayalım. İlk olarak sosyal ödevini yapacağız. Evet, ilk soruyu da yapmaya başladım. Mezopotamya uygarlıklarından Sümerlere ait ilkleri kutucuklara yazınız. Site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlar. Ay yılı esaslı takvimi bulmuşlar. Ve daha bir sürü şey var. Evet, ikinci soruya geçelim. Aşağıda verilen görsellerin hangi uygarlığa ait olduğuna karar vererek boş bırakılan yerlere yazınız. Zigurat, Sümer, Şamran kanalı hakkında hiçbir fikrim yok. Ninova, Asur, Babil Kulesi, Babil, Güneş Kursu, Hititler, Kadeş Antlaşması, Hititler. Sıra geldi 3. soruya. Daha doğrusu aslında ikinci sayfaya denk geldik ve üçüncü soru ikinci sayfanın tamamı. Çünkü üçüncü sorunun içinde bir sürü soru var. Hadi başlayalım. Üçüncü soruda olanların birinci sorusu bulutlardaki cevaplar ile aşağıda yer alan sorular eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bir A şıkkı. 2. Yukarıda verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmasının nedenlerinden birisi olamaz? Çok basitti belki C şıkkı. 3. Buna göre aşağıdaki medeniyetlerden hangisinin Anadolu'da kurulduğu söylenilemez? 3 de acayip basitti. 3 A şıkkı olur. Ve sıra geldi dördüncü soruya. Babiller ile ilgili verilen bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Ve 4 de acayip kolaydı. D şıkkı. Geldik 5'e. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Hititler, aşağıdaki bilgilerden hangisi Hititlere ait doğru bir bilgi değildir? 5 de çok kolaydı. A şıkkı. Ve bitti. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bu arada siz de hafta sonu ödevlerinizi yapmayı unutmayın.